Birincisi Saru. Onunla ilgili bir takım düşüncelerim var. Kimisinin hoşuna gitmeyebilir ama onu anlatacağım. Ondan sonra tam böyle akşama doğru millet işinden gücünden bilmem neyinden döndüğü zaman arkama yaslanıp bir temiz belgesel izleyelim istiyorum birlikte. Sonra şu kaç gündür Fall Guys oyna, Fall Guys oyna artık falan diyenler için tamam. C K diye söylemedim oğlum. Yok, C K'dan değil. Fall Guys'ı bir güzel oynayacağım. Belgesel öncesi. Bak şimdiden söylüyorum ki sonra şu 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 demeyin. <clears throat> Şimdi de biz sabahtan beri, hatta dün de öyle sunucuyla uğraşıyoruz zaten. Ben dün elde uyandım ve uyuyana kadar kafa dağıtmalık sunucuya girdim. Utku'yla çalıştık. Fulundar falan da vardı. Zikra o sırada weblerle uğraşıyordu falan. Sunucuyu taşımak maşımak.
Kolay gelsin abicim.
<clears throat> Ya hayır abi, Saru ile ilgili bir sürü muhabbet dönmüş. Forumda da sağda solda YouTube'ların altında da okudum. Ee, insanlar empati yapmıyorlar. Empati yapmadıkları için ben kendimce fikirlerimi ileteceğim. Ee, bu V iki, Saru V ikiden sonra ne oldu bilmem ne. Derdimi anlasınlar diye. Sonrası artık Allah kerim zaten. Leon foruma ufak ufak random moderatörler alıyorum. Doğaçlama böyle yani hiç plan yapmadan. Onları gözlemliyorum. İyiyse, çok böyle artistik falan yapmıyorsa ve işini güzel yapıyorsa bırakacağım. Hateborn'un moderatör ekibinde olabilirler diye. Ama bununla ilgili spam atmayın arkadaşlar. Cevap vermem çünkü bir iki kişiyi aldım şu an. Daha da bakmıyorum. İyi yayınlar, abone olamadık bari şöyle destek olalım demiş Knight. Eyvallah. Kadir ne yapıyorsun? mister Lucky yüz kırk dört ikinci ay. Ya kardeşim bu saatte yayın mı olur? Seni seviyorum. Arkadaşlar hiç yapmamaktansa bugün yap, şu an yapmayı tercih ettim. Çünkü uyku düzenimi oturtuyorum ya gene. Mecbur. Yoksa üç dört gün ara verince yayın yok yayın yok diyorsunuz. En azından şu an yayına gelemeyenler akşam tekrarını izleyebiliyor. <clears throat> Senatör şey yapma. Yani sürekli uyarı muhabbetine girme. Hep tatlı dille, güzel dille. Gerçekten insanlara böyle hatasını öğrete, öğretici şekilde yaklaşırsanız güzel moderatörlük yapmış olursunuz. Saat iyi değil ama hani iki saat sonra zaten geliştirme yapacağız. Çok güzel. Oğlum bak. Bekle. Bizim şeyler de şu H Z, H Z alttan çizgi çağrıyı banlasanıza. Dur ben banlayayım. H Z alttan çizgi çağrı. <clears throat> Hadi geçelim. Dur geçeceğiz.
Elreynak Elreynak.
Bekleyin sakin. Şunları bir okuyayım. Aytunç ikinci ayın T R birlenmiş. Kolay gelsin abicim. Aytunç'um senin için araba kullanabilsin mi diye oylama açıldı. Red yedi. Ücretli başvurular gelişme var. Millet artık bir ara Aytunç'un o pinginden dolayı şeydi. Allah rızası için bu adamı sunucudan alın. Alın olmuyor. Eziyor, çarpıyor, bizi götürüyor. Arabalar seke seke gidiyor falan diye. O yüzden yasaklamıştık yani kötü kullandığı için değil. Acun. Aa ben karıştırdım lan. Karıştırdım çok pardon. Adamın ağzına sıçtı. <laughs> Acun Acun işte tamam. Ben Acun'a diyordum oğlum. Aytunç'u kim karıştırdı ya? Ahmet hoş geldin. Pika... <laughs> Picaro üç, üç lira yollamış. Selamlar abi, yayınlar. Yeni chess intro çıkmış, izlersen sevinirim. Chess'ini amına koyayım. Bu arada chess'le ilgili bir takım güzel yorumlar ve de bir güzel eleştiriler var. Dikkate almam gereken. İbrahim Tatlıses on lira yollamış. Yayınlar, hoş geldin abi. Şunu izler misin? <laughs> İbrahim abi hoş geldin. İbrahim abi hoş geldin. Arkadaşlar şimdi şey yollamayın video. yüz bit gelmiş Enes'ten, Elraenn üçten elli lira gelmiş kardeşim. İyi yayınlar demiş, kesene bereket. Hani bir ilişkin vardır. Bitsin istersin ama bitmez. Buluşmak konuşmak istersin ama yapamazsın. Elinden tek gelen karşı taraf adım beklemektir ya. Saruhan karakteri hakikaten benim için şu an bu konumda abi. <laughs> Setup Light yer bir labon olmuş. Kardeşim, Saruhan karakterinin o mükemmel bir haftalık video editinden sonra o kadar hype'ladığım ve kafamda bir sürü planın
Hani şimdi ayıma özel aşiret sevdası ikinci bölüm izlememiz yok mu?
uygulamaya geçilmesinden önce birkaç tane dangalak düpçü yüzünden yirmi günlük süreci, yirmi günlük o koskoca bug fix durumunu bize şart koşan oyuncuların hatası bu. Yani birçok kişi şöyle yorumluyor.
İyi yayınlar abem, üç aboneler toplanması ne zaman?
Ee, Saruhan, işte diğer birlikler şunu yaptı. Sar Lan yarram, ben server yönetiyorum. Sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Benim öyle bir vaktim yok. Ben oturup da günde on saat Saru'yla oynayabilsem oynarım zaten. Ben iş güç yapıyorum oğlum. Ben birçok adminin yerine de iş yapıyorum.
Elraenn Ak.
Bütün skriptlerin yazılım aşamasında başında duruyorum. Al. Al amına koyayım al. Şunlara bak. Şunlara bak. Bunların hepsini ben yapıyorum. Ben sunucuyla ben uğraşıyorum yüzde yüz. Anlatabildim mi? O yüzden bir de üstüne bug'lar, bilmem neler, canlı, cart curt bir şeyler çıktığı zaman ben hangi ara gireceğim de hangi ara Saru'nun illegali... Biri şey yazmış. Yok işte adam artık galeriden araba çıkartamıyor parasızlıktan. Böyle oyun mu olur? E işte sen o izlediğin diğer adamlar oynayabilsin diye ben buradayım kardeşim zaten. Yani anlamıyor adam, yorum yapıyor. İşte Mia rolsüz kaldı. Altan Akol ile rol yapamıyor sonra. Yapsın abi. Yapsın, zorlamıyorum ki. Yapsın. Altan'la ben rol yapabiliyor muyum sanıyorsunuz? Yapamıyorum ki, o kendi dünyasında. Miko rolsüz kaldı, sebebi Saruhan. Ne alakası var? Evet, şey konusunda yüzde yüz haklılar. Yani V iki bilmem ne. Çünkü o zaman planım neydi arkadaşlar biliyor musunuz? Ben dedim artık server işlerinden yoruldum. Ben dedim rol yapacağım.
Gireceğim, oynayacağım abi, şu oyunun tadını çıkartacağım artık dedim. Bir gün sonra dupe muhabbeti çıktı ortaya. Bir gün sonra. O kadar kafayı taktım ki H R P mantığında ekonomisi zor olan bir serverda dupe varsa orada abi bir duracaksın. Sadece silah için düşünmeyin. Balığı basabiliyor. İşte ne bileyim aklına gelecek adamın moryosu var. Bitmiyor ki moryosu. Satıyor satıyor bitmiyor, düşün. Basıyor oradan tatlı tatlı. E ben kafayı oraya takacağım tabii abi. Sunucu yönetiyoruz. Boru değil yani. E ne oldu? Araya on beş gün girdi, yirmi gün girdi. E sen o hype'ı, o şeyi, hedeflerini kaybediyorsun. Bu sebeple Saruhan'la araya yirmi gün girince e o deli rolüydü, kafayı yakma rolüydü, o moda giremedim. Ekibe yeni adamlar geldi, altı çok boş geldiler. Zank diye girdiler. O ekiple Deli Bal ekibi birleşemedi. Senkron iş yapamadılar. Öyle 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 öyle. E gitti. Mia da bir tık pasife geçti. Ben hep pasif olduğum için. E dağıldı gitti. Ha bu toparlanmaz mı? Toparlanır. Amına bile koyarım ama şuranın boş olması lazım. Rol yapmak yani. Ben girince gelen bir ekibin role hiçbir katkısı yok. Onu söylemeye çalışıyorum. Atıyorum Miko sal, şeyle oynuyor oynuyor mesela polis karakteriyle. Saru girince geliyor. E, ne yapsın adam? Hikayesi yok ki. Ya düpçü arkadaşları ben evet çok, başta çok fazla böyle vuracağım kıracağım falan demiştim. Sonra gene vicdanen biliyorsunuz uyumu. Ya dedim şimdi ulan bunu yapıyoruz nispet olsun diye de dünyanın linçini yiyecek, dünyanın bilmem nesini yiyecek. O korku, o utan, utanç ona yeter diye bıraktım bir yerde. Eko kırk dört sikerim belanı yapma. Amık çocuğu. Şunları görmüyor musunuz siz Klaf? Yani Saru ile ilgili yorumumu yaparım da e, şeyde sağda solda yapılan eleştirilerin kimisine katılıyorum, kimisine hiç katılmıyorum. E, o sebeple de ya dur abi ben niye böyle bir şey yapıyorum ki? Yani chat'i niye öne koyuyorum? Gerizekalılara şey yapıyoruz. Ha, çak şöyle. Tamam böyle yayın yap işte. Ne olmuş yani? Chat olsa ne olur, olmasa ne olur. Ben de önüme koyarım. Buradan banlarım adamları. <clears throat> Hikaye bundan ibaret Saru muhabbeti. Onu toparlarım. Toparlayıp toparlamak benim elimde. Ee, ama dediğim gibi böyle iş güç yoğunlukta düzgün bir hikayeyi takip etmek veya varlığını sürdürmek. Demişler işte Anastasia rol pası var. Tülent var. Sallıyorum. İşte bir sürü rol pası var. Onları Elraenn yakalamıyor, yakalayamıyor. Ya yakalayamadığımdan değil yarram, yapamıyorum. Çünkü bir rol paslasam arkası gene gelmeyecek. Ben beş gün sunucuyla uğraşacağım. O orada bekleyecek. Neyse gelelim şimdi eğlenceli kısma. Siktir edin, Saru kısmını açıklarım ben daha. Forumada bir bildiri yapacağım. Niye hevesimin kaçtığını ve nasıl toparlanacağını anlatacağım.
Ee, yok, düpçüler şöyle duruyor. Yani düpçüler düp yaptı ve bir şeyler elde ettiler değil. Farklı bir mevzu. Onu yönetime bırakın. Ben o işleri öyle merak etmeyin. Bir başkasına haksızlık yapacağım seviyede kimseyi bırakmam. Ee, yeri zamanı geldiği zaman yapacağım şeyi biliyorum. Merak etmeyin onlara. Anastasya çok koptu ya. Çok olayı kalmadı. Kendi karakterime... Tamam işte. Ya o da zaten şey bir pastı. Yani nereye gider acaba diyebileceğimiz bir pastı da. Ya sanıyorsan bir de şu var. Saruhan illegal karakter ya. Bunu forumda dün yazdım. Saruhan Allah'ına kadar sosyal R P karakteri aslında. Millet onu atlamıyor. Saruhan niye seviyor insanlar ya da ben niye oynamaktan keyif alıyorum? Market soydum, banka soyduğum için değil. Tamamen hikayesini yürütebildiğim için, sosyal R P yapabildiğim için. Ben ne zaman ki kasa soymaya bilmem neye işte hadi girelim para için araba parçalayalım. E hikaye yok, sohbet yok, muhabbet yok. Ben orada baydım. Ya ben orada sıkıldım karakterden. Eminim ki izleyen de sıkılmıştır. Yüzde yüz. Çünkü biz muhabbet seviyoruz abi. Biz gideceğiz orada mekanikle muhabbeti, orada o muhabbet kendiliğinden gelişecek bir şeyler. Bizde bu gitti, robota döndü hikaye. Ben o yüzden çok girmiyorum.
Da geç kalmış mı abi, iyi yayınlar Elraenn.
Girmeme sebebim o. Her defasında yayında girip de aynı şeyleri yapmak beni sıkıyor abi. Benim hikaye yürütmem lazım. <clears throat> Ya benim illegalim de çünkü sosyal R P üzerinden. Sistemsel bir illegal karakter hiçbir zaman olmadı abi Saruhan. Ha ne yaparsın? Sosyal R P'ni yaparsın çatır çatır. Gidersin aralarda da işte gene marketini soyarsın. Bilmem neyini soyarsın. <clears throat> Ben ne yapmam gerektiğini ve şu an ne durumda kaldığını Saruhan'ın çok iyi biliyorum. Saruhan baydı. Yeni ekip e, çok geride kaldı. Diğerleri şu kadar para yaptı. Saruhanlar e, çok normal değil mi? Körte geçsem de aynı şey. Bak onu anlamıyorsunuz. Körte geçsem de aynı şey.
İyi yayınlar.
Şu an ben Saruhan'dan sıkıldım veya girmek istemiyorum dediğimden değil ki. Bak bir, zorunlu mecburiyetten yayında oynama baskısı var ya izleyici gözünde. Al. En büyük beni soğutan maddelerden biri. Halbuki kardeşim istediğinde gir oyna. Siktir et YouTube'unu falan düşünme. Yayına mı girdin? Millet oynamıyor mu? Aslan gibi oynuyor millet off stream'de. Özetini geç, şu oldu bu oldu de. Diğer yayıncılardan zaten görecekler, takip edecekler. E, en büyük sıkıntılardan birisi bu. E bir de bir dönem çok R P yaptım üst üste üst üste. Açıkçası benim izleyici kitlem sadece R P'den oluşmadığı için e, böyle böyle yapayım dedim. E haftada bir Saruhan'a iki Saruhan'a döndü. Off stream'de oynamayınca ya da oy- düşünsene abi ben Saruhan'la oynuyorum off stream, kayıt almıyorum. X yayında olan birinin yanına gidiyorum oyunda. Bak yaşadığımı söyleyeyim. Selamun aleyküm diyorum. Chat'ine gidiyorum adamın. Merakımdan.
Twitch'in en iyi en yakışıklı yayıncı yayın açmış, iyi yayınlar Rine.
Anasını sikiyorlar chat'in. Bak bu bile beni soğutan etkenlerden biri.
İnşallah kayıt alıyordur. Neden yayında değil ki? Amına kodumun Elraenn'i, amına kodumun Sarusu niye yayın açmıyor ki? Madem oyun oynayacak vakti var niye yayın açmıyor? Niye yayın açmıyor? La yarram yayın açmak zorunda mıyım amına koyayım? Oturdum donumla oyunumu oynuyorum. Neden yayın, neden yayın, neden yayın? Yayıncıyı darlıyor. Abi bir süre bunlar birikiyor, birikiyor, birikiyor. Sikerim oynamayacağım diyorsun ya. Sonra o adam gelip seni eleştiriyor ya, ona kızıyorum. O, o beni işte sinirlendiriyor, soğutuyor. Veya donsuz, doğru söyledin kardeşim, yapmışlığım var. Havluyu seriyorsun. <laughs> Götüne batıyor. Bence de risk. Bırakma vaktin geldi. Yok bırakmayacağım ama sik yani gerçekten vaat vermemen lazım. Onu çok iyi öğrendim. Vaat vermeyeceksin abi. Ha evet yayın açmıyorum ama diğer yayıncıları darlıyorlar. Ben bunu kısayım kısayım azaltım diye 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 o saru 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 muhabbetini Twitch'te bir toparladım. Ama olan bana oldu amına koyayım. Bir salsa herkes zaten gelecek. Bir de hikaye yok. Oyuna girmek için bir şeyleri kovalaman lazım. Geçen gün bir plan yaptık. Ben bizim ekibe söyledim.
Abim sana taze Antep fıstığı göndereyim mi?
Şimdi bu akşam bir daha söyleyeceğim. Kardeşler diyeceğim, Saru'yu salın. Altan, Akoni ile mi rol yapmak istiyorsun? Yardır kardeşim. Miko girmeyeceğim mi? Söyle. Salacağım. Hikaye uyuyormuş, uyumuyormuş. Umurumda değil. Ben gene hikayemi belirlerim. Eskisi, eskiden yaptığım gibi Saru'nun gidişatını nasıl yapmak istiyorsam onu belirlerim. Kimseye de bağlı kalmam. E Mertler desen paso soygun. Paso adam bıçaklama. O da Saru'ya uygun bir rol değil. O da beni sıkıyor. Ya oyuna giriyorum böyle motelde gidip böyle iki muhabbet edeceğim. Telsizden onu taktım buna bıçakladım. O da beni yoruyor. Bir, bir... Sesim gitti. Şeye benzedi o. Detone olan adam vardı ya, onun bir farklı versiyonu vardı. Başka bir şarkıya geçiyor. Millet sanmış ki Saruhan'a C K vereceğim. O gang karakterlerini açacağım. O gang'i açacağım. Hem de alfa malfa oynamayacağım. Takım lideri falan asla. Umurumda değil. Hey adamım bak senin o beyaz gıcı. Böyle takılacağım abi. Bir çete mensubu ne yaparsa Crips, Bloods neyse artık bunlar. O da oynayacak. Ben gidiyorum amına korum. Sikerim. Detonesini de sesini de amına korum. Bu ne ya? Oğlum bu arada bunu doktora göstermek <laughs> lazım. Bu normal bir şey değil. <laughs> Konuşamıyorum. Sürekli detone olurum oğlum bir insan. Allah Allah. Biri şey yazmış. Yarram sürekli konuşuyorsun konuşuyorsun da dört paket sigara içiyorsun demiş. Doğru söylemiş.
Neyse. Artık sesim değiştiğinde ve detone olduğunda tepki vermiyorum. Tamam mı? <laughs> Es geçiyorum orada. Şimdi bizim ekibin yanına gitmeden Red... Ne bu? Red Rangers elli bit. Burki Baba T V on üçüncü ayını T R bir yenilemiş. on üçüncü ayım özel şeyler abi. Ee, evet daha ne kadar genç olduğumu. Çaçarov. Çaçarov'um. Aboneliğim de yenilermiş. Sen tribe girmedin mi anam? Sen kulağıma bir şeyler geldi. O onları yakalarım. Domaltırım bak. Senlik değil. Yakalarım, domaltırım. Kardeşim, Discord'larınızda, WhatsApp gruplarınızda bile kullandığınız her bir kelime kulağıma gelir. Çevrem geniş, sevenim çok. Dikkat edin. <laughs> Dikkat edeceksiniz. Kendi aranızda açtığınız özel gruplarda dahi casusum olabilir.
Selam elektronik haberleşme borcum varmış, yeni öğreniyorum.
Bildiğim milyonlarca şey arasından bir gün bir drama çıkarsa diye bak bir dosya yaptım dört gigabayt. Hepinizin ifşası var. Çıplak fotoğraflarınız, birbirinize olan yürümeleriniz. Ondan sonra Çaçarov'un meme ucu var ya. Meme ucu var ya. Yok tabii.
Kirayı şöyle bırakıyorum, iyi yayınlar abim benim.
<clears throat> Gülüyor bir de yavşak. Şimdi bütün oyuncular buradaysa öncelikle dün bütün gün ayırdığımız ve sonunda başarılı bir şekilde bitirdiğimiz sistemimizden bahsediyorum. Artık karakterler çocuk yapabilir. <laughs> Hayır. <clears throat> Başından beri sıkıntılı bulduğum bir sistem var. Bizim Los Santos'un şehrinde bulunan bütün arabaların açılabilir olması benim canımı sıkıyordu. Dedik ki dün Utku'yla. Gel dedik, ben uyandım, o uyandı. Oturalım. Bir lockpick sistemi yazalım. Sıfırdan. Kökten. Tamam abi yazalım. Amına koyduk. Ama şöyle amına koyduk. Artık sunucuda hiçbir arabaya binemezsiniz. Bunun da sebebi Çaçarov'dur. Oradan Jester'dan indi, Jester'a bindi ya. Dedim ki orada bende bir kıvılcım. Dedim bunu bir çözmemiz lazım. İşte o noktada <laughs> Utku'yla oturup işi bitirdik. Ne yaptık? Bu hani biliyorsunuz N P C'ler arabadan inip kitlemeden yürüyor gidiyor ya, ona binebiliyorsunuz falan. Ya da kimisini kitlesen kimisi açık kalıyor. Artık öyle bir şey yok. Alayı kitli. Tekmeyle indiriyorlar ya Saruhanlar gibi. Önünü kesiyor, böyle tekme atıyor, araba içinde iniyor. Binemiyorsun. Ağzına mı sıktın mermiyle? Bilemezsin. Yok öyle bir şey. O kadar yani işte, bu kadar. Sistem buydu. Arabalara binemiyorsunuz. Kendi arabanızı kullanın. Bana ne amına.
Tabii canım, ne güzel onu goy goyu dönüyordu ya. Elinize sağlık abi. Teşekkür ederim Şaşır hocam. Teşekkür ederim. Çok iyi olmuş. Ya öyle değil. E, lockpick sistemin üzerinde yoğunlaştık. Çok da güzel yaptık. Ama sizi zorlayacak birkaç, birkaç şey var. Dediğim gibi bu sistem bu şekilde çalışıyor. Arabaların hepsi kilitli. Kendi arabalarınız tabii owned veya işte e, yedek anahtarı olan araçlarda böyle değil. Onları hmm, kontrol edebiliyorsunuz. Karınla yattım falan diyordun. Yalan oldu. Şöyle. E, bir de sistemin detaylarını anlatacağım. Polislerle bağlantılı bir iş var. E, onun da detaylarını vereyim ki illegaller bunu bilerek hareket etsinler. Art, artık yayınlar erken mi olacak? Yok ya, benim tipik her uyku düzenimi düzelttikten sonra bir iki yayın falan hep böyle öğlen üç dört oluyor. Sonra normale dönüyor. Geçiyorum. Ya bir donate abone atmasanız abi bir süre ya. Vallahi gözünü seveyim, şu strese sokuyor beni ya. Sen Sual otuz beş beşinci ayını yenilemiş. Tık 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 tık. Elraenn Peak üç lira olmuş. Abi forumda aktifim. İyi imla yazılarım çokça uyardım, mesaj ettim. Tamam bakarız. Berse üç lira olmuş. Tukan abi yayınlar. Senin yolundan ilerliyorum.
Altıncı ay mı be bir de abi sana yaptığım bir montaj var, bir bakarsan.
Bakar mısın, olmuş mu? Süper olmuş. Renan benim yolumda ilerliyorsan güzeldir kardeşim. <laughs> Solo otuz bit yollamış. Levançe. Bu kim amına koyayım ya? Tanımadığım biri yeni uyandım diye mesaj atıyor. Engelliyim şu çocuğu bari. Arkadaşlar çok zor. Telefonum gerçekten ucuz kerane telefonuna döndü. Hani bir de böyle o kadar ucuz bahanelerle dönüyor ki böyle. İşte merhaba Ayça'yı aramıştım ama. Ha yanlış numara diyorsun. Siz kimdiniz? Ee, Salim ben diyorum mesela. Ayça'nın abisi Salim mi? Yok kardeşim değil. E, adınız farklı olabilir mi? Ya böyle o kadar böyle hani zeka ötesi, o kadar beyinsiz <laughs> şeyler ki. Hani cevap vermiyorsun, salıyorsun, ondan sonra mesaj geliyor. Tuğkan abi olma ihtimalin var mı abi? E, pardon adınız Tuğkan mı? <laughs> Çok komik şeyler yaşıyorum. E, Levent üç lira demiş. Abi bir hafta önce seninle, seninle takip edip iki tane editimi hikayene attığın sayfam Levent Edits taklitten kapatıldı. Yani tüm emekler G G O'm yeni hesap açtım, oradan devam. <laughs> Bundan bu usta diyorsun. Nasıl taklitten kapatıldı oğlum? Onu açma yolu vardır illaki. Tamam, sisteme dönüyorum. Yayının içeriği şu. Şu an yayındayken geliştirme yapacağız. Ama çok eğlenceli bir kısım. Dahil olmak isteyenler olabilir. Ben bir yandan burada Photoshop'larını vesairelerini yapıyorum. Tıpkı dün yaptığım gibi. Şunlar. Ah spoiler verdik. Ee, bir yandan da sistemi bitirir, birlikte test ederiz. Ondan sonra kaldığımız yerden devam. Şu Fallout mıdır, Fall Guys mıdır nedir onu oynayacağım. Sonra belgesele geçeriz hep beraber. Çok güzel Frank'in bölümleri var. Pazarlığımı yaptıktan sonra bizim ekibin yanına iniyorum.
Ha.